Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Sayfa altmış altıdayız. Toplama çıkarma alıştırmalarına devam ediyoruz. Videoyu durdurarak soruyu önce siz çözmeyi deneyiniz. on üç artı kırk yedi altmış. Şimdi sırada şu parantez var bakın. Burada açılmış, burada kapanmış. Yani şunlar birbiriyle alakalı, bu ikisi birbiriyle alakalı ve şu ikisi birbiriyle alakalı. Eksi on iki var, eksi altmış var. Yani içerisi altmış ama parantezin önünde eksi olduğu için eksi altmış toplanır. Eksi yetmiş iki. Eksi on dört var, eksi yetmiş iki var ve bu parantezin içinde son olarak eksi iki var. Eksi on dört, eksi yetmiş iki, eksi seksen altı, eksi ikiyi de katarsak eksi seksen sekiz. Tabii şurada dışarıda bir eksi daha var. seksen sekiz. yirmi birden otuz üçü çıkartırsak eksi on iki, bir eksi de burada var. Artı on iki toplarsak yüz. İki tane eksi artı olur. on üç, yedi daha yirmi. Şimdi buraya bakalım. Eksi bir var, yirmi var, eksi bir var. Yani yirmiden bir çıkarıyorum. on dokuz, bir daha çıkarıyorum. Burası on sekiz oldu. Şimdi şu köşeli paranteze bakıyoruz. bir var, eksi on sekiz var, artı iki var. birden on sekiz çıkartırsam eksi on yedi, iki eklersem eksi on beş. En dışarıda bir eksi daha var. Sol taraf komple on beş oldu. birden on üç çıkarttım. Eksi on iki, şu başındaki eksiyi de eklersem artı on iki, toplarsam yirmi yedi. Eksi yedi, eksi dört, eksi on bir, artı on bir. Şimdi bakın şu köşeli parantezin içinde ne var? Eksi üç artı on bir var. Yani on birden üç çıkartıyoruz. Burası ne oldu? sekiz oldu. Şimdi sırada şu parantez var. Bu parantezde ne var? on bir var. Eksi sekiz var. Yani on bir eksi sekiz var. Burası üç oldu. Sırada bu parantez var. Eksi dört, eksi üç, eksi bir. Hepsini toplayacağız. dört, üç daha yedi, bir daha sekiz. Hepsi eksi olduğu için eksi sekiz. Geldik son paranteze. Bunda ne var? bir var. Bakın eksi eksi sekiz artı sekiz oluyor. Karıştırmamak için yazalım. bir, artı sekiz ve artı iki var. Bu da ne yaptı? on bir yaptı. Ama en dıştaki eksiyi de buraya eklersek sonuç ne olur? Sonuç eksi on bir.
Şurası eksi olacak. Eksi yirmi bir, eksi üç, eksi dört. Hepsini topluyoruz. yirmi bir, üç daha yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. O halde bu parantez eksi yirmi sekiz. Geldik bu paranteze. Eksi iki var. Eksi eksi yirmi sekiz var. Yani şurası artı oluyor. Yani yirmi sekizden ikiyi çıkartıyoruz. yirmi altı. Ve son parantez eksi on yedi var. yirmi altı var fakat başında eksi var. Eksi yirmi altı ve eksi on iki var. Hepsini toplamamız lazım. on yedi ile yirmi altıyı topladım. otuz üç, kırk üç, on iki de ekliyorum. kırk beş, elli beş. Yani eksi elli beş fakat dışarıdaki eksiyi de işin içine kattığımızda sonuç elli beş. Şurası artı yaptı. Eksi yirmi üç artı yirmi iki eksi bir. Yani şuradan şuraya kadar eksi bir. Sırada burası var. Eksi on iki, eksi bir var. Eksi on üç, artı otuz dört var. Artı yani otuz dörtten on üçü çıkartıyorum. yirmi bir. Son parantez on üç yazalım. on üç, yirmi bir ama eksi, eksi yirmi bir ve eksi üç. on üç eksi yirmi bir, yirmi birden on üçü çıkartıyoruz. sekiz ama eksi sekiz. Eksi sekiz, eksi üç, eksi on bir. Ve son olarak bu eksiyi de işleme kattığımızda sonuç on bir. Diğer soruları da yapınız ve en alttan kontrol ediniz. Yine de takıldığınız yerler olursa sayfa çözüm videolarından veya çözüm P D F'inden bakabilirsiniz. Ayrıca testimizi de yapmayı unutmayınız. Test linkine video açıklamasından veya kaynaklardan ulaşabilirsiniz. Testte başarılı olmadan sonraki derslere geçmeyiniz.